TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İngiliz temsilcisi Burnley'de forma giyen Wout Weghorst için dikkat çeken bir transfer açıklaması geldi. İngiliz eski oyuncu Carlton Palmer, yıldız futbolcunun durumu hakkında konuştu. Hollandalı forvet, geride kalan sezonda Burnley'de 30 maça çıktı. Wout Weghorst bu karşılaşmalarda 7 gol ve 4 asist üretti. Wout Weghorst'un Burnley ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek. Hollandalı forvetin güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Wout Weghorst, 2022-2023 sezonu başında Beşiktaş'a kiralanmış ve ardından devre arasında Manchester United'ın yolunu tutmuştu. Palmer, Weghorst, Burnley'den ayrılmak istediğini açıkça belirtti. Burnley'e imza attığından beri birçok kez kiralandı. Scott Parker, Burnley teknik direktörü onunla çalışmak istediğini söyledi ama biliyorsunuz son yıllarda birçok kez kiralandı ve artık kalıcı transfer istiyor, diye konuştu. Wout Weghorst'un Burnley'den ayrılması durumunda İngiliz ekibinin iyi bir bonservis kazanacağını söyleyen Palmer, bence oyuncunun takımdan ayrılması her iki taraf için de mantıklı olacaktır. Önümüzdeki haftalarda Weghorst'un Burnley'den ayrılması sürpriz olmaz. Düzenli olarak ilk 11'de oynamak istiyor. Burnley, transferde iyi bir ücret elde eder ve bu da transfer piyasasında daha fazla harcama yapmalarına olarak tanır. Weghorst'u kim alırsa alın, formunun zirvesindeyken düzenli olarak gol atabilen yetenekli bir forvete sahip olacak. Bu yüzden iki taraf için de iyi bir iş olacağını düşünüyorum, diye konuştu. Weghorst için çıkan Rangers haberlerini de değerlendiren Palmer, bence Rangers ile bir uyum sağlayabilir. Şu anda sadece spekülasyon ama iyi bir uyum olabilir. Maaş ve transfer ücretlerini karşılayıp karşılayamayacaklarını zaman gösterecek, bu şu anda sadece bir spekülasyon, ifadelerini kullandı. Palmer son olarak, Weghorst'a talip çıkacağından eminim. Önümüzdeki 1-2 hafta içinde Burnley'den kalıcı olarak transfer olduğunu görürsem şaşırmam, sözlerini sarf etti. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.